İsa Uçar 1985 Gümüşhane Merkez Akgedik köyünde doğmuş. 5 yaşında Gümüşhane'den İstanbul'a ikamet ettik. Ve İstanbul Silivri Selimpaşa bölgesinde oturmaktayız. İş yerimiz Silivri'dedir. Baba mesleğidir. Ve 15 yaşında ben bu işe aşağı yukarı başladım. İlkokulu yine Selimpaşa'da okudum. Ortaokulu Selimpaşa'da okudum. Liseyi Silivri'de okudum. En sonunda tozunu toprağını yuttuğumuz işe sarıldık. Babadan kaldığı için bu işi faaliyetli bir şekilde sürdürmeye devam ediyoruz. Baba mesleği mermercilik olduğundan biz de mermer işine el attık. Kardeşimle beraber bu işi aşağı yukarı 20 yıldan beri sürdürüyoruz. Babam da aşağı yukarı 30 seneye yakın oldu. Aynı yerde ikamet ediyoruz. İş yerimiz de aynıdır. Ve mermeri artık bir şekilde her şeyimizle benimsedik ve ekmeğimizi tabiri caizse taştan çıkarıyoruz.
Taştan çıkarıyoruz.
İşimizi de seviyoruz. Her türlü zorluğa rağmen yapıyoruz. Ve sürdürmeye de devam ediyoruz. Şartlar ne kadar zor olursa olsun sevdiğimiz iş olduğu için bu işten vazgeçemiyoruz. Mermer, denizlik, villa basamağı, döşeme, kaplama, tezgah, teferruatlı işler, banyo lavaboları, yer zemin döşemeleri, cephe kaplamaları, ekseri, yani villa işi, butik iş, inşaat işleri, devamlı yapılacak olan mermer aklımıza ne gelirse her türlü mermer işini, granit mermer yapıyoruz. Tabii ki mesleğin zorlukları çok. Sanatkar şu anda çok nadir yetişmiyor. En büyük zorluğumuz şu zamanda sanatkarın yetişmemesi, çırağın yetişmemesi. Bizden sonra da bu işi yapacak nesilde hiç umut beklemiyorum. Yapılacak gibi de değil. Çünkü yetişme, heves yok insanlarda. Hep kolay alışmışlar. Yani memleketimizde iş çok, çalışana çok. Bir işi severek yaparsan zaten yaparsın. Sevmeyerek yapmadığın hiçbir iş sana mutluluk vermez. Tabii ki yeni nesilde böyle bir amaç, böyle bir hedef olmadığından biz de babam şu anda 61 yaşında, 62 yaşına girecek ve hala bu işi yapıyor.
İsmi ne baba?
Yaşar, Yaşar Uçar. Babam hala yapıyor ve hala severek yapıyor. Yani niye? Mutlu oluyor çalışırken. Şimdi çalıştığın insan mutlu değil. Severek yapmıyor. Severek yapılmayan bir işten de zaten bir verim bekleyemez.
Biz ne kadar seversek sevelim yanındaki yetiştiremiyoruz. Yalnız bir çırak yetiştirip de bu işte yani geleceğe çok güzel bir iş şu anda. Usta yok. Her sektörde yok. Bir bu sektör değil ama zorluğu da var, güzelliği de var. Her zaman gittiğin yerde iş de bulursun, geçimini de sağlarsın ama maalesef yapamıyoruz. Yapacak, yetişecek insan yok. Kardeşim yanımda, üniversite mezunu, coğrafya bölümünden Adem Uçar. O da tezgah işlerini yapıyor. Yani o üniversite okumasına rağmen o bile bu işi severek yapıyor. Elinden geldiği kadar. Ben tabii bunun en büyüğüyüm. Kardeşler arasında en büyüğüm. Babamın zaten 4 çocuğu var. 3 erkek, bir kız. Ufak kardeşim var işte. Muhammed Ali. O da şu anda 16-17 yaşında. Liseyi bitiriyor. O da çalışıyor yanımızda. Yardımcı oluyor. Hadi yapar mı yapmaz mı ayrı bir konu ama elinden geldiği kadar yine bir mücadele veriyor. Yani bu bir aile şirketi. Bizden sonraki artık gelecek çocuklar yapması dediğim gibi çok zor. Çünkü heves yok, zor diye, tozu var, pisliği var diye yapmak istemiyorlar ama biz yine bu işten paramızı kazandık. Biz bu işten evimizi geçindirdik. O yüzden biz bu işi bırakma ihtimalimiz çok zor, bırakamayız. Ta ki emekli olana kadar artık yani gücümüz yetmediği yere kadar. Ama burada, bu bölgede, Silivri bölgesinde, İstanbul'da kurumsal firmalara iş yapıyoruz. Her türlü inşaat, villa, mermer işleri yapıyoruz. Yapabildiğimiz işi alıyoruz, yapacağımız işi alıyoruz. Çünkü mühim olan yapmak, işi almak önemli değil, yapıp teslim etmek önemli. Sözünde durmak önemli. Kendi hemşehrilerimizin işleri çıkıyor. Onları elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Tabii biz duyarlıyız. Gümüşhane olarak kendi insanımız olsun, kalkınsın veya biz de kendi insanımızdan iş bekleriz yerine göre. Çünkü biz varsak herkes var. Biz yoksak kimse yok. Kendimizi, kendi çevremizdeki insanları tutmamız gerekiyor. Kalkınmamız için bu şart. Dernek olsun, toplumsal dayanışmalar olsun. Her yerde sesimizi duyurmamız gerekiyor ki sahipsiz kalmayalım. Ben kendi hemşerim olsun, ben elimden gel iş veriyorum, bağlamaya çalışıyorum diye o ayakta durursa ben mutlu oluyorum. Amaç bu. Duyarlı olmamız lazım. Hemşehrilerimize buradan sesleniyoruz. Yani her zaman için yani duyarlı olmamız lazım. Çünkü bu zamanda, bu çağda ne varsa kendi insanımızdan, kendi yöremizin insanından, kendi memleketimizin insanımızdan hayır var bize. Başka dışarıdan, yabancıdan hayır yok. Ne kadar şey olursa olsun anca derdimizi onlar anlar. Ve böyle de yani canımız ciğerimiz olarak bağrımıza basıyoruz. Kendi yöremizin insanı, kendi memleketimiz. Her sene de gidiyorum memleketime, köyüme, toprağıma özlem duyarak gidiyorum. Hep bir heyecanla gidiyorum. Fazla duramasam da bir hafta 10 gün Yani o güzelliği, o insanların o doğallığını gördüğün zaman o mutluluk bütün stresimi atıyor benim. Kendi şahsi görüşüm. Niye? Hani Antalya'da gidersin, Bodrum'a da gidersin ama ben kendi yöremin, kendi toprağımın insanını gördüğüm zaman o doğayı, o insanları bana 50 tane de Bodrum'a desen yine benim kendi toprağım önemli. Niye? Orada doğmuşum, orada büyümüşüm belli bir yere kadar. Orası bana mutluluk veriyor. Biz bu bilinçle bu zamana kadar bu özlemle yaşadık ve hale her sene can atarım gitmek için. Fırsat buldukça o yörenin insanlarını gördüğüm zaman kendi akrabalarımı ziyaret ederim, gezerim. Bana bir haz veriyor, mutluluk veriyor. Yani başka bir şey düşünmüyorum. Sadece köyüme gidiyorum. Köyümdeki insanları görüyorum, geziyorum. Bana yetiyor. Kalkınması için kendi insanımız, kendi memleketimiz her zaman yani kendi gözünde, tabii ki insan herkesin kendi memleketi kendi gözünde farklı ama bizim için Gümüşhane vazgeçilmez. Bizim sevdamız. Gerektiği gibi katkılar yapmaya çalışıyoruz. Toplumsal faaliyetlerde olsun, derneklerimizde olsun, elimizden geldiği kadar gidiyoruz. Yani bu bizden sonraki neslin birbirine bağlanması lazım, tanıması lazım. Her türlü toplumda birbirini tanıması lazım. Çünkü birlik, beraberlik bu zamanda çok önemli. Çok önemli bir duygu. Eğer biz bunu çocuklarımıza aşılayamazsak, çocuklarımız da bunu algılayamazsa bağlılık, akrabalık hiçbir şey kalmaz. Yani bu da bizim için çok kötü bir sorun oluşturuyor. Bu yüzden her zaman duyarlı olmamız lazım. Hemşerilerim canı gönülden birbirini tutması lazım. Gençleri, yani derneklerimiz de var. Hazır mevcudiyette kendi köyümüzün derneği de var. Akgedik köyünün. Tabii gidiyoruz, çocukları da götürüyoruz, tanıştırmamız için uğraşıyoruz, sosyal faaliyetler, bunlar çocuklar birbirini tanıması lazım, akrabasını, köylüsünü bilmesi lazım ki yarın bizden sonra birbirlerine tanıyalar, birbirleriyle ticaret anlamında her türlü destek çıkmalar için bu bir şart. Ama tabii dernek başkanımız da elinden geleni yapıyor Bayram Ay. Ama yeterli olmuyor bazı konularda. Çünkü bu pandemi konusu girince bu hastalık insanlar bayağı birbirinden koptu maalesef. Korku var. Stres. Şimdi böyle olunca tabii ki düğünlerde, cenazelerde görüşüyoruz. Bu da yeterli gelmiyor. Toplumsal sosyal faaliyetler olması gerekiyor. Bunun için de adım atılması lazım diye düşünüyorum. Çünkü çok önemli. Yani insanlar kaynaşması lazım. Hani belli bir kitle yaşlılar var. Biz varız. Bizden sonraki gelecek olanlarda bir şey göremiyorum. Bunu Yani artık biz daha doğrusu ya onun bunu değil de biz yapmamız gerekiyor. Duyarlı olmamız gerekiyor. Yani ilk önce kendimden bahsedeyim. Kendi çocuğumu götürmem lazım, alıştırmam lazım ki bunu sürdürelim. Yoksa belli bir zaman sonra artık yani düşünebiliyor musunuz? Bir cenaze olacak, akraban ölecek, kimse yok cenazede. Duyarlı değilsin. Bir düğünde öyle. Bu çok acı bir şey. Yani bunları görmemek, yaşamamak için şimdiden bundan önlemini almamız gerekiyor. Ki yarın ölsün sahipsizlik kadar zor bir şey yok. Yani bunun da bilincindeyiz ama maalesef şu anda genel olarak her yerde bu sorun var. Yeni gençlik, yeni nesil versiyon, Z kuşağı işte tamamen farklı bir kuşak. Zorluk görmediği için hep yani hazır, hazırda da bir yere gitmez yani. Birlik, beraberlik çok önemli. Sevgili hemşerilerim, büyüklerim, abilerim, kardeşlerim, aynı yörenin insanıyız. Tabii ki şimdi Gümüşhane'den kalkıp babamız geldi ilk önce. Yani bu düzeni, tesisi kurdu sıfırdan. Biz yetiştik, bir şeyler yapabildik ve şu anda zamana ayak uyduruyoruz her koşulda. Tabii zaman ilerledikçe şartlar da değişiyor. Her konuda değişiyor. Bu şartların değişmesi bir yandan fırsat doğuruyor, bir yandan bazı şeyleri kaybedebiliyorsun. Eksikleri yetişen bir gençlikte yetişen bir usta bulamıyorsun, çırak bulamıyorsun, zorlukları var tabii ki. Ama güzel olan yanı sanatın tarifi yok, değeri biçilmez. Bunun için yaptığın işi severek, kaliteli bir şekilde yaparsan her zaman işin olur. Biz bu zamana kadar bir gün işsizlik kalmadık. Sıkıntılar çektik ama geçici bir şey. Şu anda işlerimiz çok iyi. Yoğunuz, yetişemiyoruz ve bunun artık yani belli bir şeyden sonra meyvesini yemeye başladık, yiyoruz da. Ama tabii ki tek başına bir şey olmuyor. Ekibin çok iyi olması lazım, kendi insanın olması lazım. Yani kendi yöremin insanını yetiştirirsem daha çok gurur duyarım, daha çok memnun olurum. Çünkü niye? Ekmek yer, evini geçindirir, mutlu olur. Yani sonuçta ustalık demek çok büyük bir sanat demek. Kendi hemşerilerimden yani duyarlı olmalarını bekliyorum. İş konusunda değil, birbirine tutumlu olmaları lazım. Sevgi dolu olmaları. Ne olur kırgınlık olabilir, her türlü şey olabilir. Bugün o zaman değil. Yani şu zamanda artık senden, kendi insanından, kendi yörenden, kendi akrabandan, kendi bildiğin hemşerinden başkası sana herhangi bir karı da olmaz. Faydasından çok zararı da olur. Ne olursa olsun bunu algılamamız lazım. Yani iş verir vermez apayrı bir şey. Ama toplumda kendi çevremizde insanlarımız var. Büyük firma sahip olan müteahhit arkadaşlarımız var, abilerimiz var. Yapıyorlar, başarılılar. Yani biz de başarılı olabiliriz. Ben gurur duyuyorum. Kendim nerede olursa olsun bir hemşerimin olması bana gurur veriyor. Seviniyorum çünkü bu başarı sağlamış ve bu bizi mutlu ediyor.
Onda olması demek bize de faydası olması demek. Böyle düşünüyoruz ve düşünmeye de devam ediyorum. Her zaman da söylerim, mutlu oluyorum. Duyduğum zaman bir büyüğümün ismi geçtiği zaman bana mutluluk veriyor. Yöremizin insanı. Büyük başarı. Yani köyden kalkıp gelip buralarda böyle bir mücadele verip bir şeyler yapmak, bir yere gelmek çok büyük başarı. Alnımızın akıyla bunu da gelecek nesile, kendi çevremizde, kendi çocuklarımıza yetiştirip bu iş sahasında bu ekmeği bu yedirebilirsek, bu iş sektöründe algılatabilirsek kendi hem tutmasını, birbirlerini benimsemesini, bu da bize büyük başarı ve onur verir.